Şimdi şöyle, bu haritadan bir haritamız daha var hocam. Onu da zatanize arz edeyim. İzleyicimiz soruyor. Diyor ki hocam Gaziantep'teki kaleyi gösterdi.
Evet.
Şimdi depremin şiddetini değerli izleyiciler, hocam depremin şiddetini anlatabilmek için örneği verdi. Yani deprem o kadar şiddetli ki 250 bin metrekare alanı bir de 6000 yıldır yıkılmayan Gaziantep Kalesi'ni yıktı diyor. Hani siz olayın vehametini düşünmeniz bakımından şeyli. Şimdi hocam harita geldi. Hocam burada etüt çalışma, etüt mü diyoruz hocam ona?
Hocam bizim buradaki biz bütün arkeolojik alanların, arkeometrik arkeolojik alanların bir grubumuz var. Ali Akın Akyol, Bekir Eskici ve özellikle de bu arkadaşımızla birlikte Selçuk Yaşar'la birlikte üçlü bizim bir ekibimiz var. Bu Türkiye'nin farklı alanlarında biz çalışma yapıyoruz. Bu çalışma alanından bir tanesi de bizim bu Gaziantep Kalesi. Gaziantep Kalesi
Evet hocam.
yapı taşlarının kaynağını belirlemek, sağlamlığını belirlemek, kullanılan harcın özgün müdür değil midir, eski harç mıdır, yeni harç mıdır? Taşlar da özgün müdür değil midir, sonradan mı getirildi konuldu bura? Bu tür yapıları, haritalar çalışır, analiz eder, mikroskopik görüntülemesini belirler, kimyasal analizlerini yapar, belgeler rapor haline getirir, Kültür Bakanlığı'na sunarız. Ve makale haline de getiririz aynı zamanda. Bu da Gaziantep Kalesi maalesef yıkılması bizim tesadüflerden birini temsil ediyor. Bizim çalışmamızın alanın içerisine düşmesi ve ben gördüğüm zaman şok oldum. Bu kadar sağlam bir kalenin yıkılışı, bakın oldukça kalın bir sur taşı. Oldukça kalın. Tekerrür eden birkaç tane tek sıradan dizili bir taş değil. Az önce söyledim. Dünyanın en sağlam kayası bazalt kayası. Mermer, kireç taşı bunların içerisinde ve çok düzgün kesilmiş ve bunlar sıra sıra yan yana düzülmüş bir sur oluşturacak şekilde sağlam bir yaklaşık 1 metrelik bir kalınlık sergileyecek şekilde bir duvar yapılmış buraya. Ve bu kale yıkılmış.
Hocam onların çok iyi bir jeoloji mühendisleri mi varmış bunu? O kayayı nasıl?
Taş ustası hocam, biz nasıl bugün eğitim görüyorsak onlar da genel anlamda bu işi uygulama alanında öğrenmişlerdi.
Taş.
Taş ustası Mimar Sinan bunlardan bir tanesi. Mimar Sinan jeoloji mi okudu? Mimarlık fakültesi mi okudu? Ama onun çizmiş, yani Mimar Sinan'ın çizmiş olduğu projeler ve yapmış olduğu inşaatlar pek çok inşaat ve mimar arkadaşlarımız tarafından hayretle ve büyük bir beğeniyle sürekli takdir ediliyor tabii ki.
Evet. Şimdi değerli hocam diyorlar ki değerli hocamız bu bir şey vardı değerli yönetmenim. Ben onu tekrar sizden bir isteyeyim. Bir Türkiye haritası, Afrika, Hicaz'ın görüldüğü, okların olduğu bir harita.
Birinci slaytta.
Ha, diyor ki hocam bu deprem olacak diyor. Hani ben arada değerli izleyiciler göz ameliyatı olduğum için bilgisayar değil de cep telefonu götürmek istedik.
Evet.
Şimdi böyle bir nokta var. Şimdi hocam diyor ki bu depremler olacak.
Olmaya da devam edecek.
Olmaya da devam edecek. Şimdi hocam diyor niye ben bu depremin olacağını söyledim demiyor da bunu söylemeyi tercih ediyor diye vatandaş soruyor hocam.
Şimdi şöyle bir şey, bir yol yapılmış.
Evet.
Bu yoldan araba gidiyor. Bu yoldan araba gidecek demem benim abes kaçar. Zaten o yol onun için yapılmış. Bu kırık hatları da adı üstünde kırık. Fay demek kırık demek. Bu kırık hatları arıza demek. Yani deformasyon demek.
Bunu insanoğlu kırmıyor.
Defo demek. Doğanın yapısı bu.
Doğanın yapısı bu.
Yani bu levha hareketlerinin bir örneği. Kıtalar kendi içinde kayıyor. Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor biliyorsunuz. Dağlar diyor ki kayarak hareket eder, yüzecek.
Yürütecek.
Bu kaymalardan bir tanesi zaten. Bu kayma sırasındaki hareketlerin oluşumu sırasındaki enerjinin açığa çıkması, insanoğlunun bu kayma hareketlerinin yanındaki görmüş olduğu açığa çıkan enerji, dünyanın bütün enerjisiyle karşılaştırdığımız zaman aslında ufak bir enerji açığa çıkmasıdır. Dünyanın ilk oluşumundaki dengelerden çok çok daha basit haline gelmiştir bugün. Dünya ilk şekillenirken eskiden daha çok büyük enerjiler açığa çıkarmış. Şimdi dolayısıyla bu kırmızı hatlar bizim çok üzerinde meydana gelen deprem hatları dünyanın geçmişine göre bakıldığı zaman çok basit hareketlerdir bunlar.
Şimdi bu enerji çıkmasını diyor ki izleyicimiz, hocam bu enerjiyi boşalttı diyor deprem nedeniyle. Şimdi enerjisi boşalmışsa yerin altında kaya ve taş, bu taşların enerji verdiğine ilişkin bir inanış var diyor.
Hocam o tamamıyla farklı bir konu. O enerjiyle,
Yani dinleyen demek ki fikir egzersizi yapıyorlar hocam.
evet, o enerji vermesiyle bu kırılmayla çıkan enerji arasında çok fark vardır. Şimdi bu kırılma doğal olarak bir statik hareketin mekanik harekete, dinamik harekete geçmesi sırasında meydana çıkan bir dalganın bükülmesi veyahut da dalganın açığa çıkmasıyla oluşturmuş olduğu bir enerji. O ise insana taşların vermiş olduğu enerji daha farklı bir inanış tarzı. İşte ben bu taşa baktığım zaman bana bir enerji veriyor. O enerji huzur verme enerjisidir. O enerji bir özlem enerjisidir, mutluluk verme enerjisidir.
Taşın kendi katma değerinde öyle bir şey yok mu hocam? Hani kendi içinde.
Öyle bir değer yok.
Yani alıyorlar şu taş budur, bu maden budur.
Bilimsel anlamda. Hocam o şimdi sizin parmağınızda da bir yüzük var.
Evet.
Yakut herhalde, yakut.
Lal yakut, evet hocam.
Evet, bal yakut dedikleri yapma bir bal yakutu o. Şimdi bu insanlar şöyle ben bunu yani <laughs> şöyle bunu biz izah ediyoruz.
Yıktın beni şimdi hocam yüzüne.
Hocam şimdi bir çocuk annesinin yanında bulunduğu zaman bir huzur gelir ona. Yaramazlık yapar, koşturur, eğlenir, gezer, tozar. Ama o çocuğu yalnız bırakın, annesi babası yanında olmasın, uslu bir çocuk olur. Yerinden dahi kıpırdamaz. Neden? Güvensiz bir ortamda hisseder. Annesi ona bir güven veriyor, bir huzur veriyor. Biz de bu taşa bakıp da bir güzelliği varsa, içinden bir hoşnut hissediliyorsa, ona bir huzurluk vereceğinden dolayı o enerji veriliyor deniliyor. Yoksa bir taşın ne enerjisi verecek insanlara? Ben bir taş uzmanı olarak bilimsel, bunun bir bilimsel açıklaması yok.
Hani boynuna takıyor, koluna takıyor, yüreğine takıyor.
Hocam ona inanıyorsa ben buna huzur veriyor bana. Onu hissettiği zaman bakıyor, evet benim yanımda, o zaman tamam ben huzurdayım diyor. Bu bir zamanlar biliyorsunuz kurşun geçirmez muska yapılırdı. Böyle bir dünya yok. Böyle bir bilimsel açıklama olamaz. Ne dinen ne ilmen böyle bir açıklama olamaz. Ama adam bakıyor, evet bu benim yanımda, tamam benim korkmama gerek yok diyor. Uçabilirim o zaman diyor. O öyle sadece kendini tatmin etmek gibi bir olaydır.
Şimdi böyle soruların gelmesi, ben mantık yürütme bakımından eğer hata ediyorsam lütfen uyarın. Değerli vatandaşlarımız bunu sorarak o depremdeki şoku atlatıp artık gerçeği arama, bilgi edinme şekline yönelmiş durumda gibi mi görmeliyim ben?
Evet, aynen öyle.
Yani bu elbette ki bu acımız, yani bugün cenazeler kalktı, bazıları sahipsiz morgda olanlar var.
Evet.
Ankara'ya getirilen çocuklar var deprem nedeniyle. Aileleri bilinmiyor. Böyle kurtarma operasyonu var. Şimdi her şey yerli yerine oturacak. Bu düzensizliğin de bir düzeni olacak zannederim, değil mi hocam?
Şimdi Fehmi Bey, büyük bir deprem.
Yaklaşık 2 saattir tartışıyoruz.
Tabii.
Çok büyük bir acı bir olay.
Sizi de çok yorduk biliyorum.
Evet. Şimdi bu depremden tabii ki can kaybı çok fazla olacak. Bu beklenen bir olay aslında, beklenmeyen bir olay değil. Depremde olduğu gibi bu kadar büyük bir depremden çok büyük bir can kaybı olacak tabii ki. Ben işte o yüzden hep diyorum büyük bir felaket. Allah sabır versin. Bu depremde kaybolan insanların bir kısmı canlı, bir kısmı yaşıyor. Yani canlı olanların da belki yakınları şu anda enkazın altındadır. Dolayısıyla o sahipsiz insanların sahipleri devlettir. Türk milletidir. Türk milleti çok büyük bir millettir. Merhametli bir millettir. Tarih boyunca bu böyledir. Bugün gözünüzü kapatın. Kime sorarsanız sorun, oradan gelen bir çocuğu misafir eder misin veya bir aileyi misafir eder misin dediğiniz zaman hayır diyeceğine ben kesinlikle inanmıyorum. O yüzden ben en başta şunu söylüyorum. Buradaki insanlarımız bizim insanlarımız. Bizim canımız, orada acı görenler, orada zarar görenler bizim canımıza dokunmuştur. Bize zarar vermiştir ve biz üzülmüşüzdür. Dolayısıyla biz onların acılarına ortağız, üzüntülerine ortağız, onlara sahip çıkacağız ve onlara sürekli onların da yanında olacağız. Millet olarak yanlarındayız, devlet olarak da yanlarındayız. Allah'tan sadece sabır, merhamet ve metanet istiyorum, de diliyorum bu arkadaşlarımız için.
Değerli izleyicilerimiz, bu arada hocam konuşurken yan kelebekte muhterem Cumhurbaşkanımız Adana'da deprem felaketi nedeniyle hem Adanalılara başsağlığı hem geçmiş olsun ziyaretini yapıyor bugün deprem bölgesinde. Eğer bir açıklaması olursa da birazdan Sayın Cumhurbaşkanımızın sözlerine bağlanacağız. Şimdi değerli hocam, programımızın sonuna geldik. Şimdi benim sorup da hatırlamadığım noktalar var mı? Çünkü sizin gönderdiğiniz fotoğraflarda epey ders çalışma imkanımız oldu. Epey bir uğraşı yaptık. Onlara bir bakayım izninizle. Hocam unuttuğumuz bir konu var mı hocam bununla ilgili?
Unuttuğumuz bir konu yok. Belki öneride bulunacağımız konu vardır.
Evet. Değerli izleyiciler, bu mukayese şeyini hocam bir daha söyler mi?
Ben bütün...
Onu ilk defa televizyonlarda gördük.
Evet.
3 tane depremi yan yana koyma işi. Tabi bura nihayetine ermedi. Ne Allah korusun ölü sayısı ne de yaralı sayısı ilişkin bir şey olmadığı için daha net bilgi, o rakam yok.
Evet.
Değerli yönetmenim o mukayeseyi de verir. Evet hocam, buyurun.
Hocam şimdi bu deprem, Kahramanmaraş Pazarcık depremi, ardından da hemen Elbistan depremi, 9 saat sonraki deprem, Türkiye tarihinde görülmeyen bir deprem.
Evet.
Osmanlı tarihinde de görülmeyen bir deprem. Selçuklular tarihin kayıtlarında da böyle görülmeyen bir deprem. O yüzden bu deprem yüzyılların depremi. Yüzyılların en büyük depremi. Bu nedenle acımız çok büyük. Burada kaybedeceklerimiz insanlar olacaktır. Bunlara destek vermemiz gerekiyor. Söyleyeceğim şeyler çok çok önemli. Bu insanlarımıza moral vermemiz gerekiyor. Onların yanlarında olduğumuzu sürekli beyan etmemiz gerekiyor.
Ama işte vatandaş bir de eylem istiyor. Hani o canını kurtarım, enkaz kalksın ama arkasından karnı doysun, sırtına bir şey alsın, ısınsın.
Hocam, tabii ki kesinlikle millet olarak, devlet olarak bunu yapmamız gerekiyor ve yapıyoruz. Haberlerden de izliyorsunuz. Yerinde de arkadaşlarımız bizi sürekli haberlerden intikal ediyor. Bakıyoruz, sürekli destek veriliyor. Ama her tarafa hızlı bir şekilde, eşit bir şekilde ulaşmak çok zor. Gerçekten bunu anlayışla karşılamak lazım. Ama ciddi bir çaba var mı? Ciddi bir çabanın da ötesinde. Yüz binlerin üstünde gönüllü insanlar şu anda çalışıyor. Çok büyük bir alanı kaplamasından dolayı bunlara hemen anında çözüm, hemen enkazın tamamen kaldırılması söz konusu olamıyor. O yüzden bizim acımız büyük diyoruz ve üzülüyoruz. Ve bunların tek çözümü buradan dezenformatik haberler yaymak doğru değildir. Sürekli bunlara destek vermemiz gerekiyor, moral vermemiz gerekiyor. Millet olarak rengine, cismine, yapısına, huyuna, suyuna bakmadan kesinlikle bu insanlara elimizden geldiği kadar dediğim gibi maddi olarak destek vermemiz gerekiyor. Manevi olarak destek vermemiz gerekiyor. Kan bağışında bulunmamız gerekiyor. Hatta ben şunu da söyleyeyim sayın vatandaşlarımıza. Maddi destek inanın giysiden daha önemlidir. Maddi destek gıdadan daha önemlidir. Nedenini de söyleyeyim. Çünkü siz buradan makarna gönderirseniz, pirinç gönderirseniz, battaniye gönderirseniz belki o anda makarnadan çok ne bileyim çocuk bezine ihtiyaç olacaktır. Bunu organize eden kimse, devlet ki bunu organize ediyor, hangi birimi ise,
Hocam makarnayı pişirecek ocağı olması lazım.
evet, o anda neye ihtiyaç olduğunu o daha iyi bildiği için elindeki nakit parayla ve doğru adresten nasıl ucuz alınacağını da bildiği için, doğrudan muhatabı olduğu için onu o şekilde harcaması ben eminim daha faydalı olacaktır.
O ocağın bulunduğu bir evin olması.
O yüzden hem nakliyeden de tasarruf etmiş olacağız, hem de daha düzenli bir şekilde ihtiyaç malzemesi o bölgelere gitmiş olacaktır. Bir daha söylüyorum, eğer ki yardım etmek istiyorlarsa oraya gitmek yerine gidecek yol masraflarını bağışlasınlar afad hesaplarına. Harcayacakları orada gıda parasını afad hesaplarına bağışta bulunsunlar. En büyük yarar, en büyük iyilik ve en büyük de ihtiyaçlarını karşılamış olurlar ve bir de büyük bir sadaka yapmış olurlar.
Hocam bir bilim adamı olarak, hani bilim adamı biz fikri namusu çok inanırız, yazar, gazeteciler, fikri takip yaparız. Kendimizi fikir işçisi olarak sayarız. Şimdi bilim insanlarının da böyle bir yanı var. Hani hak ve hakikati söyleme. Hiçbir şeye bağlı kalmadan. Şimdi bazı günlerde sansasyonel haberlerle halkı belli bir alana yönetme gibi bazı jeolog hocalarımız, haşa zateninizi karşı karşıya getirmek için söylemiyorum ama bir korku paranoyası oluşturma. Evet, geliyor gelmekte olan bir deprem bekleniyor. Ne zaman olacağını bilmiyorum, tedbir. Bununla ilgili en büyük şey izleyicimiz de diyor ki hocam niye İstanbul'daki depremle ilgili olması beklenen depremle ilgili bir şey söylemedi?
Şimdi İstanbul depremi Kuzey Anadolu fay hattı üzerinde olan bir deprem.
Haritamızı koyalım mı ona?
O ayrı bir konu. Koyabilirsiniz tabii ki.
O biraz önceki fay hattı ile ilgili bir haritamız var ya. Ha.
Bu da olabilir.
Evet.
Şimdi Kuzey Anadolu fay hattı hemen Çanakkale'den başlıyor. Üst taraflardan Marmara'nın üstünden geçiyor. Kuzey
Onu bir büyütebilirsek değerli yönetmenim, hocam.
4. slide mıydı?
Bunun gibi bir tane daha vardı fay hattını gösteren.
Türkiye için.
Türkiye haritası.
Şimdi bu hattın üstündeki, evet. Bu hattın üzerine baktığımız zaman Kuzey Anadolu fayı, North Anatolian Fault, East Anatolian Fault mavi çizgilerle gösterilen şeyler. Bu yapılara bakıldığı zaman şunu görüyoruz. İstanbul'un hemen Kuzey Anadolu fay hattı Marmara'nın içinden uzanıyor, denizin içerisine uzanıyor ve o hat devam ediyor. Bu hat tabii ki kendi içinde kırılabiliyor. Konumuz o fay hattının kırılması veya kaç kola ayrılması değil. Bu kırılma hattının ne zaman enerjisinin boşaltılması. Biliyoruz ki burada bir kırılma hattı gerçekleşecek. Doğu Anadolu fayında olduğu gibi.
Ha, İlla İstanbul'un mücavir alan içinde mi gerçekleşecek?
Evet, o Marmara tabii orada gerçekleşebilir ama bizim için en büyük senaryoyu çiziyoruz.
Yani biraz bu tarafta da gerçekleşebilir.
Marmara içerisindeki böyle bir kırılma hattının 7'nin üstünde bir deprem üretme olasılığı çok yüksek.
Bunu çalıştınız mı senaryo olarak?
Evet, 7'nin üstünde çünkü yapılan hesaplamalar onu gösteriyor. Şimdi bu felakete hazırlık olmamız gerekiyor. Binalarımız ona göre bugün yakalandığımız şeyler orada yakalanmamak için Bu tedbirleri almamız gerekiyor. Özellikle İstanbul'un nüfusu çok kalabalık. Derme çatma bina sayısı çok fazla. Devlet orada eski okulları yıktı, yeni okulları yaptı. Eski binaları yıktı, yeni binalar yaptı. Orada çok kontrolsüz binalar var. İmara aykırı yapılmış binalar var. Çok eskiden beri yapılmış binalar var. Gecekondu adı altında üstüne 4 katlı bina yapılmış olan yerler var. Ruhsatsız binalar var. Hala ruhsatsız bina sayısı oldukça fazla. Ve bu da yaşayan insanlar buradan ders çıkartmalı. Buna göre tedbirini almalı. Gerçekten yapısını kontrol etmeli ve gerçekten de deprem yönetmenine uygun değilse, deprem riski taşıyorsa o binaların ya özellikle kentsel dönüşüm kanunundan, kentsel dönüşüm yönetmenliğine yararlanarak binalarını yenilenmeli ve o binalarda oturmaması gerekiyor.
Hocam şimdi tabii şimdi bir de işin pratiği var. Olması gereken var, bir de realite var. Şimdi vatandaş kentsel dönüşümle ilgili müteahhitle anlaştı, onayladı.
Evet.
Eski binasını yıktı. Şimdi ya kentsel dönüşüm için müteahhit ona kira yardımı yapacak veya devlet yapacak mı?
Evet.
Şimdi bu son zamanda artan enflasyon, dövizle kiralar o kadar oldu ki kentsel dönüşümün önünde her zaman bir engel var. Hani bir niyet var, her adım atıldığında çok büyük bir engel var. Bunun en başlıca noktası, rantı geçtim, bu enflasyon rakamsal boyutlar hocam.
Hocam şimdi şöyle bir şey. Şu kırmızı renkte alanları ateş olarak kabul edin.
Evet.
Yanan yanan yerler.
Yakar.
Siz diyorsunuz ki ben hiçbir şekilde, hiçbir zırh girmeden, hiç yangına karşı olmadan ben bu alanın içinde gezmek istiyorum diyorsunuz.
Mümkünü var mı?
Yok.
Evet.
Yani bir tarafta yaşam, bir tarafta ölüm. Tercih sizin. Eğer yaşamak istiyorsanız hocam bu kurallara uymak zorundayız. Ona göre hareketlerimizi yapmak zorundayız. Ben eminim insanlar bunun farkında ama bir şekilde yani tevekkülcü olmuşlar ve bu da doğru bir yöntem değildir hocam. Peygamber Efendimiz ne demiş? Önce demiş deveni bağla, ondan sonra Allah'a tevekkül et.
Bir çaresizlik var mı vatandaş bir bahaneye sığınması gerekirse, tevekkülse?
Yani tabii ki bütün vatandaşlarımız için geçerli değil ama bir kısmı için bu umursamazlık var.
Şimdi hocam şöyle bir beklenti, siz dediniz ya, imar affı kesinlikle çıkmamalı.
Evet.
Hani devlet bu kırmızı, koyu kırmızı fay hatları üzerine, sizin dediğiniz ateş yanan yer üzerine bina yapan adama, insana bir imar affı yaparak, sağlayarak orada yeniden yaşa der mi?
Hocam şimdi şöyle, imar affı ne demek? Önce onu bir tahlil edelim.
Evet.
Şimdi biz diyoruz ki depreme uygun binaların yapılması doğru mu? Doğru. Bir kural çerçevesi içerisinde yapılması doğru mu? Doğru. Bu kural çerçevesi içerisinde yapılmayan binalara izin vermiyoruz. Ama adam hiç kurala uymamış, derme çatma kaçak bir şekilde, izinsiz bir şekilde binasını yapmış. Sonra da
Tam da affınıza sığınırım, seçim geliyor ya, bunlar hep böyle seçim arifelerinde olur hocam.
ben bunu bilmem, ben siyasetçi değilim, ben bilmem, ben genel anlamdaki olanları anlatıyorum.
Ya estağfurullah, ben gazeteci olarak.
Siz de bu kaçak yapılan, hiç kurallara uymayan, belki de temeli hiçbir şekilde demir dahi atılmayan bir binanı yapmış adam. Sonra Afganlı çıkarıyoruz. Diyoruz ki biz senin binanı sayarız. Afganlı yer alan hiçbir şekilde bunun deprem yönetmenliğine ilgili yapısına bakılmadan ben buna ruhsat izni vermiş oluyorum. Öyle değil mi?
Tabii.
Öyle. E ne olacak hocam? Çok basit haliyle düşünelim. Böyle bir deprem olduğu zaman o bina kontrolsüz yapıldığı için, düzensiz yapıldığı için yıkılma ihtimali çok yüksek. Peki o binayı kim yaptı? Devlet mi yaptı?
Hayır.
Kim yaptı hocam?
Vatandaş, mal sahibi, arsa sahibi.
Vatandaş o zaman hocam bunu iyi düşünmeli. Bir tarafta ölüm, bir tarafta yaşam. Tercihini bu yapmalı hocam. Devlet kimdir? Milletin ta kendisidir.
Evet. Hocam son 7 dakikamız var. Şöyle bir nokta var. Vatandaşımız şöyle soruyor. Biz niye jeologları hep deprem tartışmalarında görüyoruz da? Hani olması, olası veya var olan depremle. Yoksa günlük hayatımızda niye yoklardı?
Şimdi jeoloji mühendisi az önce de söylediğim gibi bu tür şeyler, medyatik olan şeyler maalesef bir olay olduğu zaman ortaya çıkar. Ama bunun dışında da mesela maden aramalarında, maden bulmalarında, petrol aramalarında, petrol bulmalarında bunların en büyük önemi jeoloji mühendisleridir. Petrolü jeoloji mühendisi bulur.
Maden mühendisi bulmaz mı?
Maden mühendisi bulmaz. Maden mühendisinin görevi çıkartmaktır.
Petrol mühendisi de çıkartmaktır. Petrol mühendisin göre doğalgazı da yine jeoloji mühendisi bulur.
Doğalgazı biz bu sismik araştırmalar yaptık. Karadeniz'de doğalgaz şey yapıyoruz, işte bulduk, işliyoruz. Bu sene inşallah vatandaşımıza dağıtacaklar.
Hocam orada da jeoloji mühendisi ve jeofizik mühendisi çalışır ve birlikte çalışırlar bunlar.
Onu da mı jeologlar buldu? Yani Denizli'de de mi alanınız var?
Tabii kesinlikle. Orada da jeoloji mühendisi. Siz bir birimi kesiyorsunuz, taşı kesiyorsunuz. O taşları kestiğiniz zaman kim yorumlayacak onları?
Ha. Şimdi bir vatandaşın soru var, o konuya <laughs> girmeyeyim dedim de.
Evet.
Denizde deprem olur mu? Olursa etkisi ne olur? Şimdi siz diyorsunuz ki denizde de bizim alanımız var.
Tabii kesinlikle. Bu fay hatları denizin içine ilerliyor zaten.
Yani.
Denizde deprem olduğu zaman tsunami olur. En basit haliyle.
Şimdi denizde elle tutulur şey zemine mi iniyorsunuz siz?
O kırık hattı hocam, bizim bu kırık hattı devam ettiği zaman 20 kilometre, 30 kilometre devam ediyor. Hatta kabuğu boydan boya kesenler de var. 20-30 kilometrelik bir kırık hattı. Denizin üstündeki denizin kalınlığı ne ki zaten? Denizin üstündeki su kalınlığının genişliği, yüksekliği nedir ki zaten? 1-2 metre, 5 metre, 5000 metre olsun. Kabuk kalınlığından ben bahsediyorum. Kabuk kalınlığı ortalama 40 kilometre.
Siz o şeyde ne gösterdiniz? Yerin altında 15 kilometre altı.
Tabii ki.
Yani 15 kilometre deniz yok.
15 kilometrenin altındaki kırık, oradaki kırık hareket etmiş.
Yani 1 kilometre denizin derinliği olmaz galiba, değil mi?
Evet. Yok öyle bir şey zaten.
Yani çok ilginç hocam yani.
Evet.
Vatandaş demek ki bu işte çok ilgili. Denizin dibinde de diyor araştırma yapıyorlar ama hep diyor deprem gününde çıkıyorlar ortaya.
Evet. Evet.
Yani. Hocam bir de şöyle bu fay hattı, Kızıldeniz fay hattını söyledi hocam diyor. Acaba Akdeniz'de bir deprem riski var mı diyor bu fay hattında.
Akdeniz'de deprem riski tabii ki olabilir. Neden? Çünkü Kıbrıs'ın üzerinden uzanan ve bizim de Anadolu levhasına kadar uzanabilen deprem şeylerimiz var, fay hatlarımız var.
Değerli yönetmenim, o ilk haritayı bir gösterirsen hocamın dediğini daha iyi anlayabiliriz. Hani bu su kıpır kıpır oluyor ya. Yok öbürü hocam.
Bu da olur.
Ha bu olur, tamam.
Bu olur, bu dursun.
Bu olur dedi.
Evet.
Şimdi Kıbrıs'ta
Şimdi bu sadece karalar üzerine çizilmiş olan zonları gösteriyor.
bu denizin dibine de devam ediyor.
Denizin üstüne tabii kesinlikle. Bu denizin üstünde çizik çizemeyeceğinize göre, görülmeyen bir nesne olduğu için denizin üstünde olmayacağına göre bu denizin içerisinde doğru, denizin tabanından doğru devam ediyor bu kırık hatları.
Ha. O zaman denizin dibinde deprem kırık hat olduğuna göre denizin dibinde o tsunami dediğimiz hadise
Olabilir. Zaten şimdi şöyle bir Bizim Kandilli Rasathanesi'nin sayfasına girin. Ege bölgesinin, Ege'nin içerisinde göreceksiniz sürekli sismometreler kaydediyor. Ege'nin içerisinde deprem oluyor.
İşte Şubat ayındaki gördüğümüz artçılarda var.
Tabii ki denizin içinde oluyor. Denizin içindeki kırık hatları, fayların oynamasından kaynaklanabilen bir durum.
Peki bu dalga şey yapmıyor mu, baskı?
Büyüklük. Evet. O kırık hattının oluşturduğu yani magnetit büyüklüğü, momentum büyüklüğü ne kadardır diye.
Yani olmayacağına doğru bir garantimiz yok hocam. Yani olmayacağına dair bir garantimiz yok. Denizin dibinde de olabilir.
Tabii ki yıkıcı. Marmara Denizi'nde biz bekliyoruz ya. Marmara Denizi'ndeki kırık hattını bekliyoruz. Marmara Denizi'nde diyoruz ki kırılacak.
Hocam Marmara Denizi'nde
İstanbul'un içinden bir fay, çok talibi fayları geçiyor. Küçük küçük faylar geçiyor. Esas en büyük kırımız Marmara Denizi'nin içinden geçiyor.
o zaman
Marmara Denizi'nin içindeki fay hareket ettiği zaman İstanbul zarar görecek.
değerli yönetmenim o büyük haritayı verirseniz hocam sözün <laughs> sonunda en büyük olayı söyledi de.
Evet.
Değerli hocam şimdi şöyle diyeceğim. Biz İstanbul depremi diyoruz ama Kocaeli, Bursa, Çanakkale, Tekirdağ,
Tamam etkilenecek.
tabii ki yani bu tamamen Rumeli bölgesi, Marmara bölgesinin Bursa.
Yalova, tabii bu Bursa, evet hepsi etkilenecek.
Yani o denizin içinde olan bir deprem, yani tsunami dediğimiz olur mu burada?
Olabilir tabii ki oradaki kırık hattının enerjinin boşalmasına bağlı olarak olabilir, beklenebilir. Biz ne yapmalıyız? Biz onu konuşalım şimdi.
Evet.
Buradan ders çıkartmalıyız. İstanbul buradan ders çıkartmalı. İstanbul'daki insanlar buradan ders çıkartmalı.
Son 2 dakikamız hocam.
Evet. Yani buradaki yapıların ne kadar çürük olduğu zaman ne kadar kolay yıkıldığını ve insanlar bunun altında kalabileceğini iyi bir şekilde düşünebilmeli.
İşte Maraş depreminden ibret alıp değerli izleyiciler bunun konusunda tedbiri acil.
Evet.
Bugün geçti, yarın daha geç olabilir demek.
Evet. Evet.
Demek lazım değil mi hocam?
Çok doğru, çok doğru.